Ersoy Dede iyi yayınlar. Önce son rakamla başlayalım. Edirne İl Sağlık Müdürlüğü son rakamları paylaştı. on üçüncü gün biliyorsunuz Umuda Yolculuk'ta ve üç kişi hayatını kaybetti. iki bin üç yüz altı kişi Edirne'deki çeşitli hastanelerde ve sahra çadırlarında tedavi gördü. Sağlık durumları iyi ve yüz seksen altı kişi de yaralı, yüz seksen altı kişinin de tedavileri devam ediyor hastanelerde. Peki bulunduğumuz yerde şu anda Pazarkule'de durum ne, onu da söyleyelim. Yaklaşık beş bin göçmen tampon bölgede beklemeye devam ediyor. Tabii <clears throat> artık on üçüncü günün sonunda zaman zaman sinirler de geliyor. Zira su ve yiyecek sıkıntısı yaşanıyor ve özellikle gece saatlerinde havanın soğumasıyla birlikte ve dün gece Edirne'de yağmur da vardı. Bütün bu olumsuz hava şartları onların zaman zaman sinirlerinde gererken bir yandan da on üç gündür bitmek tükenmek bilmeyen Yunan zulmüne tanıklık ediyoruz ve aktarmaya çalışıyoruz ve bugün de yeni bilgiler gelmeye başladı. Yunan tarafı sınır hattı boyunca otomatik ağır silahlar konusunda yığınak yaptığı noktasında bilgiler gelmeye başladı. Dün de biliyorsunuz jiletli tellerle örgüler yapmışlardı Meriç Nehri kıyısında kilometrelerce uzanan, ama diğer yandan da bizim polis özel harekat timlerimiz bin kişilik timimiz kuş uçurtmuyor sınır hattında, her türlü güvenlik önlemi alınmış durumda. Bir yandan göçmenlerin can ve mal güvenliği korunurken bizim tarafımızdan, diğer yandan da Yunan tacizlerine ve saldırılarına karşı önlemler en üst seviyeye çıkarılmış durumda. Tabii e, sınır kapılarında beklemeye devam ederken diğer yandan da özellikle gece saatlerinde Tunca ve Meriç'ten geçişler sağlanmaya çalışılıyor göçmenler tarafından botlar ve sallarla. Tabii orada da şartlar zor çünkü e, birkaç gün öncesine kadar nispeten geçiş nispeten daha kolayken şimdi jiletli teller ve kulelerden taciz atışları, atışlarıyla birlikte oradan da geçişler zorlaştı ama buna rağmen gece geçişleri denemeleri devam ediyor göçmenler tarafından. Gelişler ilk zamanlara göre nispeten azalsa da yine gruplar halinde gelişler devam ediyor ve şunu söylemekte de fayda var. Ee, beş bin kişi tampon bölgede dedik. Gelişler devam ediyor. Yunan zulmü de devam ediyor. Zira yine ara ara bugün de yine silah seslerini ara ara duyuyoruz. Özellikle tampon bölgenin sınır hattından gelişmeleri de elbette takip ediyoruz. Gün içinde neler olacak? Edirne'nin ve sınır hattının her noktasında olacağız kameraman arkadaşım Sami Uslu ile birlikte. E, ne oluyorsa ne bitiyorsa buradan olay yerinden aktaracağız Ersoy dedi.